Merhaba. Ben Volkan. İşimi büyütmeme yardım edecek bir araba istiyorum. Ve bu Volkswagen tam bana göre. Ama iş yeri giderlerini düşününce bütçeme göre mi? İşte orası biraz zor. VDF Oto de çok kolay. Hemen anlatalım. Oto ile yeni arabanızı çok uygun koşullarla 36 ay vade ile finanse edebilirsiniz. Peşinatın ardından çok düşük taksitlerle bütçenize uygun 35 ay vadeden yararlanıyorsunuz ve vade sonu olan 36. ayda gerçekleştireceğiniz toplu ödeme için 3 seçenek sizi bekliyor. İlk seçenek, VDF'nin sunduğu geri alım garantisiyle aracınızı VDF'ye vererek ya da kendiniz satarak kredinizi kapatabilir ve yeni arabanızı seçebilirsiniz. İkinci seçenek, toplu ödemenizi 12 ay yeniden vadelendirebilirsiniz. Ya da üçüncü seçenek, toplu ödemeyi yaparak arabanıza tamamen sahip olabilirsiniz. Üstelik tam kapsamlı Volkswagen Kasko ve 4 yıl garantiyle. VDF Otokredit, hayalinizdeki arabaya ulaşmak bu kadar basit.